Tekrar söylüyorum. Bugünkü 21.00'da yapılacak olan çekiliş Instagram'a özel. Ay gel be oğlum. Şu an var ya çok güzel olur şu an gelirsen. Şu an gelirsen güzel olur. Amına koyduğum. Instagram'a özel yapılacak. Instagram'daki postun altına iki tane arkadaşınızı etiketlediğiniz zaman otomatik olarak katılmış olacaksınız. Kazananlara ödülleri ister papara, ister bitcoin, ister banka hesabı ne olursa gönderilecek. Nice, hadi oğlum be. Aslanım benim. Ne güzel erkenden girdi lan, bu sefer beni kanser etmedi. 25 spinde girdik. Oha. Oğlum ne güzel spin verdi lan bu. Hadi lan. Hadi be oğlum. Hadi Dokaus. Hadi amına koyayım senin. Vibe gel lan. Tüh, Allah belanı versin ya. Hadi tamam tamam hadi oğlum hadi. Daha 10 spin var. Vibe niye yok? Neyi durdurayım oğlum? Spin. Free spin bu. Son 3. Hadi be. Amına koyduğum salağa yeni mi geliyorsun? Allah kahretmesin. Abone çekilişleri ve sadakat puanı çekilişleri ne zaman yapmayı planlıyorsun? Şimdi arkadaşlar Instagram çekilişinden... Oğlum bu şarkı bir daha başladı ya. Instagram çekilişi... Bugün Instagram çekilişi olacak. Sıradaki çekilişi ben YouTube'a özel yapmayı düşünüyorum. YouTube'da bir tane video belirleyeceğiz. O videonun altına benim söyleyeceğim kelimeleri... Ulan white'lara baksana. Benim söyleyeceğim kelimeleri yazanlar çekilişe otomatik katılmış olacak. Onu da canlı yayında yapacağız yine. YouTube'a özel hiç çekiliş yapmadık. Onu yapmamız lazım. Ondan sonra Twitch Sadakat puanı biriktiren 10.000 sadakat puanı olanlara özel. Sonra da abonelere özel.
Çek bir duman bana dön, bunu her tadan aklını kaybedecek. Harmanım içmedim 10 gündür, bu durum beni mahvedecek.
YouTube'a şu an düzenli gelmeye başladı artık videolar. Yeni yeni kanalda ama artık. Bu sefer galiba bu YouTube kanalı bir daha kapanmayacak arkadaşlar. Bu YouTube kanalı bir daha kapanmayacak.
Çek bir duman bana dön, bunu her tadan aklını kaybedecek.
Hadi be. Eh.
Harmanım içmedim.
İyiyim Güven, sen nasılsın, hoş geldin. Ben bir çay alıp gelsem olur mu? Slotu size bırakayım. Abi hadi sizin şansınıza. Şu koltuktan kalktığım gibi umarım bonusa girer. Hemen geliyorum. Oğlum ben miyim cenabet? Amına koyayım ya. Vibe verir misin? Kaç spin kaldı lan? 3. Hadi be. Ya amına koyayım senin Dokaus. Gerçekten amına koyayım. Kaybettiklerimizi düşünerek oynarsak daha çok kaybederiz. O dün dünde kaldı. Bugün inşallah daha güzel olur. Olmazsa da amına koyayım artık. Acaba diyorum ki bir tane de kamera alsam mı yani? Bilemedim ki. Yani burada hadi. Nice. Papam papam param papam papam pam param papam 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 papam. Daha bonusa girmeden 300 verdi. Dogos'un iki kere bonusuna girdiğinde verdiğini bir kere de verdi daha bonusa girmeden. Bir de burada 13 verir. 13 verdi mi be? Ananı sikeyim. Güzel. Güzel. Güzel lan. Oy hadi hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi. Oha amına koyayım ne oluyor? Nice. Oraya da gel. Tetikle bir daha şunu be. Lütfen kankam lütfen yalvarıyorum sana.
Nice. Hadi 7 gel, 9 gel, bir şey gel lan burada. Olur olur, tamam tamam, 3 verme. En azından 3 vermedi. Güzel, nice nice. Vurduk mu be? Hadi oğlum. Hadi cücem. Hadi senin yollarını sikeyim. Lan şuraya bir tane bir şey gelsin. Evet evet evet. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evet. 4 spin daha var. Ya amına koyayım senin. Param papam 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 pam papam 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 papam. Devam. 2 spin. Son 2. Hadi oğlum ya. Amına koyacağım atlarını sikeyim. Daha büyük gelmeliydi. Olsun, iyi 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 verdi, iyi verdi. İyi ödedi, iyi ödedi. Güzel. Ne verecek oğlum daha? 200x ödedi. Devam ki. Mesela ben Doghouse'da 10 liradan çevirirken 700x yakaladık canlı yayında biz. Hadi be. 700x yakaladık. Ben onu 10 liradan çevirmiyor olsaydım, 50 liradan çeviriyor olsaydım 700x vermezdi mesela. Yine 7000 lira öderdi. X'ini bilemiyorum artık. Hesabını siz yapın. Bence. Roşteyn sponsorluk aldığı için kazanma şansını yükseltiyorlar milleti çekmek için. Öyle bir şey mümkün değil. Çünkü bu siteler, Roşteyn'in oynadığı site de dahil, tüm siteler aracı firma arkadaşlar. Bu sağlayıcı. Ben şu anda Playingo sağlayıcısında oynuyorum. Playingo sağlayıcısı benim kazanmamı istemez. Çünkü ben kaybettikçe Playingo sağlayıcısı da para kazanıyor. Benim kaybetmem lazım ki siteler benim kaybımdan onlara kar payı ödesin ya da öyle bir şey. Nice. Hadi be. Hadi 13 gel lan. Ya. Hiçbir bok ödemeyecek galiba. La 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 la.
Lan cüce tipini sikeyim. Ne yapıyorsun oğlum? Anladım abi. Hadi lan. Hadi lütfen ya. Evet. Lütfen. Evet. Nice. Hadi be. Evet. Güzel güzel. Bir daha bir daha bir daha. Güzel. Güzel, iyi, iyi olsun. Kötünün iyisi olsun. En azından gördük. Nihayet. Küllüğüm yanıyor. Hadi salıyorum salıyorum. Gördük tamam. En azından gördük. Güzel. Güzel. Hadi oğlum. Ya son iki de salma. Ama bir tane bir tane bir tane lütfen bir tane. Son bir. Nice. Oğlum ben bunu unutmuşum. Ne bu? Şimdi bir dakika. Bir saniye. Şimdi ben 8 free spin'i kabul etmeyip burada kumar oynarsam çark dönecek ve çarkın şu sarıda durması lazım ki buraya geçelim. Ama bana ne katkısı olacak? Ne kadar? Kaç spin daha gelmiş olacak? 300 lira daha heba edelim mi buraya?
Şimdi gamble diyorum abi. Ananı sikerim o mavide durursan. Sakın! Tamam. Orospu çocuğu 4 kaldı. Güzel. Oha iyi lan. Ben bu kadar beklemiyordum. Nice. Güzel güzel güzel. Affettirdi. Kendini affettirdi şimdi. Kendini affettirdi. Aşağıya niye bir bok gelmiyor ki acaba? Niye buraya bir şey gelmiyor? Olsun, tamam tamam. 2070 lira aldık. Jeton değeri 50 kuruş. Tamam dur yeter amına. Tamam abicim. Tamam. Tamam sal. Tamam affettirdi affettirdi. Kendini affettirdi. Kaybolma lan. Ya. Ananı sikeyim girmişiz ki. Güzel. Oğlum buna ilk defa giriyorum ben.
Phenomenal. Abyss.
Oha.
Insanity. Void.
Ya 4 kere miydi amına? Bitti ki o zaman.
Abyss.
Bu ne lan? Siktir git amına. He big win. Bayağı big wish. Ne kadar big lan bu. Anasının amı gibi spin verdi. Bu ne lan?
Ya 16 spin verdiğinde bir bok ödememişti ama şimdi ödemesi lazım artık. Güzel. Hadi oğlum be. Hadi vuralım amına koyayım. Güzel. Hadi. Abi şuralara lazım. Ay, ah, ay. Şunu kaçırdık ya. Güzel. Güzel. <laughs> Nice. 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 Hadi bir daha be. Hadi oğlum hadi devam devam devam. Nice değil abi. Şuraya köpek gelmesi lazım artık. Güzel. Karşıya da gel. Güzel. Hadi. Yapma be. Güzel. Ana sikiyor muyuz artık? Nice. <laughs> Güzel. Karşıya da gel ya. Karşıya da gelsene. Nice. <laughs> Hadi be. Tamam bu kadar yeter. Güzel. Güzel güzel güzel.